I've been running through the jungle, I've been crying.
Miyiz?
Adım KAĞAN UTKAN Karabulut, 13 yaşındayım. Sol bek ve orta saha mevkisinde oynuyorum. Denizlispor U14'teyim.
Daha önce hangi takımlarda oynadın?
Orka Futbol Akademi ve Kartal Gücü'nde oynadım.
Peki şu anda dediğin gibi Denizlispor'dasın. İlk hafta Göztepe'ye gittiniz. O maçta ilgili neler söylemek istersin?
Maç 1-1 bitti. Daha iyi bir skorla bitebilirdi. 3 puanı elimizden kaçırdık.
Evet, bu hafta da burada Karşıyaka ile karşılaşıyorsunuz.
Kazanmak için oynayacağız.
Peki nasıl gidiyor çalışmalar, nasıl gidiyor?
Çalışmaları iyi gidiyor. Disiplinli antrenman yapıyoruz.
Nasıl bir kadronuz var?
Çok iyi bir kadromuz var. Kadromuz da geniş.
Peki ilk maç, ikinci maç Karşıyaka maçı ilgili olarak neler söylemek istersin?
Kazanmak için oynayacağız. İyi oynayacağız. 3 puan için oynayacağız.
Peki senin hedefin ne ileride?
İleride profesyonel futbolcu olmak.
Örnek aldığın futbolcu var mı?
Yerli olarak Hakan Çalhanoğlu, yabancı olarak Antoine Griezmann.
I've been running through the jungle, I've been crying.